Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sinyaller ve sistemler dersimizle alakalı verilen bir diferansiyel fonksiyonun transfer fonksiyonunu bulma sorusu çözmek istiyorum. Öncelikle bu tarz sorular verirken bizim transfer fonksiyonu ne demek olduğunu bilmemiz lazım. Bu fonksiyon H S eşittir Y S bölü X S şeklinde yazılır. Bu tarz sorularda D bölü D T gördüğümüz yere S, D kare bölü D T kare gördüğümüz yere S kare yazmamız gerekir. Örnek olarak Y T'yi çevirmek istiyorsak bunu Y S şeklinde, X T'yi çevirmek istiyorsak ise X S şeklinde yazarız. Yukarıdaki sorumuza baktığımızda D kare bölü D T kare Y T gördük. O zaman biz bunu S kare Y S şeklinde yazarız. Yandaki eşitlikte üç D bölü D T Y T ise üç S Y S olarak yazılır. Sonraki işlemimiz ise iki Y T'yi çevirmek. iki Y T de iki Y S olarak yazılır. Sağ kısma baktığımızda iki D bölü D T X T görüyoruz. Bunu biz iki S X S şeklinde yazarız. Eksi işlemi eksi olarak kalır. üç X T ise üç X S olarak dönüştürülür. Sonrasında ya amacımız Y S bölü X S olduğu için, bu da H S'e eşit olduğu için, yani transfer fonksiyonu eşit olduğu için Y S bölü X S elde etmemiz lazım. Bunu yapmak için ise Y S ve X S'i bir kenara toplayıp diğerlerini S cinsinden kenarda yazmaktır. Onu yaptığımızda ise H S eşittir Y S bölü X S. Bu da iki S eksi üç bölü S kare artı üç S artı iki sonucunu verir.